Herkese merhabalar. Bosch'un profesyonel seride ekonomik olarak ürettiği gsb 1300 darbeli matkabı sizin için inceleyeceğiz. Diğer darbeli matkaplara göre pek bir farkı olmayan gsb 1300 ekonomik fiyatıyla dikkatimizi çekiyor. 13 milim anahtarlı mandalene sahip olan bu makine 550 watt motor gücünde ve 41.600 boşta yani rolantide darbe sayısıyla profesyonel işlerinizi rahatlıkla görebilecek matkaptır. Ürünün sağ sol fonksiyonunun olmasından dolayı vidalama işleriniz için de kullanabilirsiniz. Ürünün ağırlığı 1.8 kilogram ve karton kutu içerisinde teslim edilmektedir. Evet, şimdi makineyle birkaç delme işlemi yapacağız. Profesyonel seri olduğundan Bosch'un sistemine kaydederek makinenin garantisini 3 yıla çıkartabilirsiniz. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi internet sitemizde mevcuttur. Evet, ürünle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Sorularınız için videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.